Çocuklar size bir şey söylemem lazım.
Ne oldu baykuş kız?
Ya şeyi dinledim de kulak misafiri oldum. Bu Romeo var ya Romeo yine bir işler peşinde söyleyeyim size ben. Bize bir şey tuzak hazırlayacak.
Ay ne diyorsun baykuş kız ya emin misin? Ne hazırlayacak acaba iyi dinleseydin.
Şurada bir yerde olacak. Hadi gidelim çocuklar.
Bakın zehirli çikolata üç tane. Herkese birer tane baykuş kız, kertenkele çocuk ve kedi çocuk için.
Harikasın Romeo. Harikasın Romeo.
Bu sefer kesin onları bu tuzağa düşüreceğim. Görecekler günlerini. Uyuyakalacaklar ve asla uyanmayacaklar. Ha ha ha.
İşte duydunuz mu çocuklar? Demiştim size ben. Kahretsin.